Hangi sayının on iki katından aynı sayının iki eksiğinin dört katı çıkartılır ise sonuç kırk olur. Hangi sayı diye başlayan sorumuzda bu sayıya x diyelim. on iki katı dendiğine göre x'in on iki katı on iki x olur. Aynı sayının derken yine x sayısı kastediliyor. iki eksiğinin x'in iki eksiği x eksi iki olur. dört katı dendiğine göre bunu dört ile çarpacağız. Ve çıkartılır ise dendiğine göre çıkarıyoruz. Sonuç kırk olur. O halde eşittir kırk. Eksi dördü parantez içerisinde dağıtabiliriz. Eksi dört x artı sekiz eşittir kırk. sekiz x eşittir otuz ikiden aradığımız sayı dört olur. Toplamları seksen iki olan üç reel sayı ile ilgili şunlar bilinmektedir. Buna göre ikinci sayı kaçtır? Birinci sayı ikinci sayının dört katına eşittir. O halde birinci sayı, ikinci sayı ve üçüncü sayı dersek, birinci sayı ikinci sayının dört katına eşitse ikinci sayıya x dediğimizde birinci sayı onun dört katı dört x olur. İkinci sayı üçüncü sayının iki fazlasına eşittir. İkinci sayı üçüncü sayının iki fazlasına eşitse üçüncü sayı da ikinci sayının iki eksiğine eşit olur. O halde ikinci sayı x ise burası da x eksi iki olur. Sayıların toplamları seksen iki idi. O halde dört x artı x artı x eksi iki eşittir seksen iki. Buradan altı x eksi iki eşittir seksen iki. altı x eşittir seksen dörtten x eşittir on dört olur ki bize de ikinci sayı yani x soruluyor. O halde on dört olur. Asya'nın parası Cansu'nun parasının sekiz katıdır. Asya Cansu'ya yüz kırk T L verdiğinde paraları birbirine eşit oluyor. Buna göre Cansu'nun başlangıçta kaç T L'si vardır? Asya'nın parası Cansu'nun parasının sekiz katı olduğuna göre Cansu'nun parasına x dediğimizde Asya'nın parası bunun sekiz katı sekiz x olur. Asya Cansu'ya yüz kırk T L verdiğinde parası yüz kırk T L azalırken Cansu'nun parası da yüz kırk T L artar. Paraları bu durumda birbirine eşit oluyormuş. O halde araya eşittir koyalım. X'i sekiz x'in yanına alırsak yedi x eşittir iki yüz seksen. Buradan da x kırk olur ki bize de Cansu'nun başlangıçta kaç T L'si vardır diye soruluyor. Başlangıçtaki parasına x demiştik. O halde kırk olur.
Bir yolcu gemisinde bulunan bayanların sayısı erkeklerin sayısının üç katından iki fazladır. Bu yolcu gemisine on evli çift daha bindiğinde bayanların sayısı erkeklerin sayısının iki katı oluyor. Buna göre gemide ilk durumda kaç erkek yolcu vardır? Bayanların sayısı erkeklerin sayısının üç katından iki fazlaymış. Erkeklere x dediğimizde bayanlar üç katından yani üç x olur. iki fazla olduğuna göre üç x artı iki olur. Bu yolcu gemisine on evli çift daha bindiğinde on bayan on erkek binmiş olur. O halde bayanların sayısına on ekleyelim. Erkeklerin sayısına da on ekleyelim. Bayanların sayısı erkeklerin sayısının iki katı oluyor. Bayanların sayısı üç x artı on iki oldu. Erkeklerin sayısı da x artı on. O halde bayanlar eşittir erkeklerin iki katı yazabiliriz. Bayanların sayısı eşittir erkeklerin iki katı. ikiyi dağıttığımızda üç x artı on iki eşittir iki x artı yirmi. Buradan x eşittir sekiz olur ki ilk durumda kaç erkek yolcu vardır diye soruluyor. İlk durumdaki erkek yolcu sayısına x demiştik. O halde sekiz olur. kırk kişilik bir sınıfta kız öğrencilerden her birinin kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısının iki katından altı eksiktir. Buna göre bu sınıfta kaç erkek öğrenci vardır? Kızların sayısına K, erkeklerin sayısına da E dediğimizde sınıf kırk kişilik olduğuna göre K artı E kırk olur. Kız öğrencilerden her birinin kız arkadaşlarının sayısı. Bir kızın kız arkadaşlarını sayarken kızın kendisini saymayız. Dolayısıyla K tane kız olduğuna göre bir kızın K eksi bir tane kız arkadaşı olur. Erkek arkadaşlarının sayısı E tane erkek olduğuna göre E olur. Kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşların sayısının iki katından altı eksikmiş. O halde iki ile çarpıyor ve altı çıkarıyoruz. Kız arkadaşlarının sayısı eşitmiş erkek arkadaşlarının sayısının iki katından altı eksik. Eksi biri karşıya gönderirsek k eşittir ikiye eksi beş olur. Burada k gördüğümüz yere ikiye eksi beş yazarsak artı e eşittir kırktan üç e eşittir kırk beş. Buradan da erkeklerin sayısı on beş olur ki bize de erkeklerin sayısı soruluyor.